Mehbub de देखने कारण।
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğiz. Sizler için Minecraft indirdim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilkinde ev yapmamız için şöyle bir odunlar alalım falan filan. Alalım değil mi? Dur şurayı keselim de arkadaşlar. Yolunun çaresine bakarız artık. Na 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 na. Evet arkadaşlar, bu arada kanala abone olalım, abone. Ne olur abone olunuz. O yüzden böyle videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olun. Biraz da şöyle bir domuz keselim. Evet arkadaşlar, iki tane çıktı. Bu arada şöyle bir şey yapalım böyle. Şöyle böyle. Böyle bir yapalım. Arkadaşlar bu arada böyle. Ya. Şöyle şöyle yapalım. Bir tane böyle böyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bunu da aldık. Sonra bunu da böyle yapıp evet arkadaşlar, şunu da böyle alıp bir tane de şöyle yapak. Yani yanlış yaptık ama neyse. Başka bir şey var mı arkadaşlar? Ne yapalım? Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen oyunumuza dönelim. Evet arkadaşlar. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Neyse, oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir Lan 60 mı abi ya? Evet arkadaşlar, domuzumuzun etini yedik. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle. Evet arkadaşlar, akşam oluyor ve biz de burada yarrayacağız. Tövbe tövbe. Küfür edip doğuruyorum ya. Özür dilerim arkadaşlar. Geber lan. Evet, buralarda bir domuz var. Bom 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 bom. Aman koydum. Evet arkadaşlar, şöyle bir biraz da bundan alarak. Kırılacak arkadaşlar, ha gayret. Bom. Ve kırıldı. Arkadaşlar, bunu da alıp buraya koyalım. Buradan bir tane böyle böyle yapalım. Evet arkadaşlar, zil çaldı. Bir videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Oğlum ne gibi lan? Evet arkadaşlar, yapmışız. Bu arada akşam oluyor. İskeletler bizi sikecek abi. Hemen buraya bir ev yapmamız lazım. Bu kadar yeterli ya. Ev yapmamız lazım. Ev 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 ev.
Ağzınıza edecekler oğlum, ağzınıza edecekler. Hemen abi, hemen hemen hemen. Hemen hemen. Asıl bizi öldürecekler oğlum ya. Lan. Lan. Ağzınıza ederler valla. Lan kır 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 kır. Lan çabuk lan. Bir ayak sesi duydum sanki. Ay arkadaşlar.
Gir içeri abi, gir, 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 gir. Kapa, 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 kapa. Ananı satayım böyle. Ben ne koyayım ya?
Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, burada da böyle kalsın bu da. Şimdi arkadaşlar kalmadı. Ne bok yiyeceğiz oğlum? Ya. Ağzımıza edecekler. Gir gir gir. Oh be. Lan varmış ya, ben neden? Ha neyse abi. Biraz eşeğe bir şey vursun da. Şöyle bir yapalım. Arkadaşlar şimdi böyle ısıtalım. Bakalım ısınıyor mu? Isınıyor, evet. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim ya. Kendi kendine gitti, şey yaptı ya. Koy şunların hepsini aman. Evet arkadaşlar, bugün işte bugün diyorum. Şimdi maden kazmaya gidelim arkadaşlar biraz. Burada deniz mi vardı? Çubuğumuz yok. Ne bok yiyeceğiz şimdi? Evet arkadaşlar, sabah olmasını bekleyeceğiz. Bu arada videoyu durduruyorum burada. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonunda sabah oldu. Sabah işte oldu. Şimdi biraz gidelim kasalım. Arkadaşlar bir arada işte bu arada dur. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu koyup da gidelim. Arkadaşlar bunu da böyle koyup bunu da bir buraya koyup gidelim. Haydi bismillah.
Böyle böyle kasacağız. Başka çare yok. Tavşan. Evet arkadaşlar, çok toplamamız lazım. Çok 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 çok. Çok değil işte, toplayacağız.
Evet arkadaşlar böyle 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 toplayalım toplayalım. Hak koyayım. Okudum. Sen bana lazımsın biliyor musun birader? O yüzden ha. İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu lan. Hepiniz gelin, hepiniz. Hepiniz gelin lan. Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle bir keselim. Evet arkadaşlar şimdi gidelim. Şöyle. Evet arkadaşlar şimdi ne yapalım? Bunu şöyle alıp da bunu böyle koyup bunu da şöyle böyle. Şimdi arkadaşlar bunu alıp
Böyle şunu alıp şöyle koyup şunu da böyle alıp buraya koyup şöyle yatağımızı alıp buraya nereye yerleştirek? Buraya yerleştirek. Evet arkadaşlar, yerleştirdikten sonra bunları da koyuyoruz. Şimdi azıcık bir şey yapmış arkadaşlar. Şimdi bunu alıp buraya koyuyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Birazcık yapsın.
böyle. Ne yapıyor lan bu? Hı. İşte ben de bunu istedim. Evet arkadaşlar şimdi böyle biraz hızlansın video. Evet arkadaşlar kanalımız acıkmış bu arada. Şöyle bir yiyek. Evet daha var daha var daha var.
Ya. Allah bu kadar olsun ya.
Evet arkadaşlar, bu bölümde sevdiyseniz arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Mehboob de देखने कारण।